Günaydın dünya güzeli teyzelerim benim. Sinan günaydın. Mutlu yıllar herkese.
Günaydınlar sevgili Zahide Yetiş. Sizlere de mutlu yıllar dileklerimizi iletelim. Nazilli'deyiz. Aydın'ın güzel ilçesi, Şirin ilçesi Nazilli'de. Biliyorsunuz Nazilli'nin en önemli özelliği buradaki özellikle hanımlar çok uzun yaşıyorlar. Neredeyse dört beş kuşak burada hala yaşamlarını sürdürmeye devam ediyor. Nazilli'nin Kuşçular isimli bir köyündeyiz. Bugün sizlere uzun ömür kahvaltısını anlatacağız. Kameraman arkadaşım Tolga'dan rica edeceğim. Soframızı şöyle bir göstersin. Ee, şimdi Nazilliler uzun yaşamın sırlarını yediklerinde, içtiklerinde e, olduğunu söylüyorlar. Havadan, sudan tabii ki etki olduğunu söylüyorlar ama yediğimiz, içtiğimiz gerçekten çok önemli. Bizim uzun yaşamımızın sırrı yediğimizde, içtiğimizde diyorlar. Bugün sizlere Kömürcü Oğlu ailesini tanıtacağım. Üç kuşak var bugün yanımda. Ee, Hüseyin amca ve Fatma e, teyze. Hüseyin amca yüz yaşında, Fatma teyze doksan dokuz yaşında. Üç hanelileri görmüşler. Allah daha da uzun ömürler versin inşallah.
Amin, amin, amin.
Hemen amin. Öyle yürekten amin dedin ki böyle.
<laughs>
Bir yüz sene daha inşallah.
Amin, amin.
<laughs> Çok güzel. Diğer tarafımda da hemen yine konuklarım var. Onlar da İbrahim ve Ayşe çifti. İbrahim amca doksan beş yaşında, Ayşe teyze doksan yaşında. Ee, onların yanında da e, kızları, gelinleri var. Ee, onları da Arif abi ve Sevcan abla. Şimdi hemen sohbetimize başlayalım. Sevgili Hüseyin amca. Hüseyin amca yüz yaşındasın. Allah uzun ömür.
Yüz, yüz yaşında, yüz yaşındayım.
Peki neye borçlusun bu sağlığı, saati? Sağlığın yerinde inşallah.
Sağlığım yerinde yiyecekten, içecekten borçluyuz işte Allah verdi, verdi yiyip durur.
Peki ne yiyip ne içiyorsun? Şimdi sofrada bir anlat bize bakalım.
Domates yiyoruz, zeytin yiyoruz, zeytinyağı, peynir, süt, yoğurt, yumurta,
O zeytinyağını ekmek mi banıp yiyormuş sorsana Sinan.
yani incir, kestane, nedir o? <laughs> Mandalin,
Bu neydi, limon mu? Ekmek mi?
Zeytinyağını nasıl yiyorsunuz? Şimdi burada zeytinyağının üzerine sevgili Zahide Yetiş kekik de ekmişler.
zeyt, zeytinyağını banıp banıp yiyoruz.
Oo.
Banıp banıp.
Ha, emeğle bas basıp da.
Bak banıp banıp yiyoruz.
Göster bize bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Sinan bir sor sonra günde ne
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh!
kadar yürüyüş yapıyormuş, ne kadar yürüyor köyde.
Yaşa. <laughs> Spor falan yapıyor musun peki? Nasıl geçiyor günler?
Ya, her şey yapıyorum ben.
Dur tam da ağzına attı.
Bir sporla odun kesmek, tüy sürmek.
Ne kadar, kaç kilometre yürüyordur?
Benim yapmadığım yoktur. Elimden geleni yaparım.
Günde kaç kilometre yiyorsun, yürüyorsun?
Ben metresi saymıyorum ki. Yüzme, iki yüz, belki bir metre giderim.
Bir metre gidiyor. Koşu falan var mı?
Evet. Valla.
Koşuyor musun?
Başına tabii gücüm kuvvetim gittiği kadar gidiyorum.
Gidiyorsun. Odun, her şey var. Odun kırma, ev işleri devam, her şey.
Her şey. Hem elimden gelirse yaparım.
Elinden ne
Maşallah.
Ha.
Ne kadar da güleç yüzlü bak maşallah.
gelirse yaparsın. Peki hemen Fatma teyzeye dönelim. Fatma teyze de doksan dokuz yaşında sevgili Zahide Yetiş.
O da doksan dokuz yaşında Fatma teyze.
Fatma teyzem nasılsın?
İyi yine.
<laughs> Canım benim ne güzel de gülüyor görüyorsunuz. Ee, yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Do- yaş doksan dokuz, sağlık problemi var mı?
Var. <laughs>
Ne gibi sağlık problemi var? Biraz mideden şikayetçi.
<laughs> Değil mi? Midede bir problem var. Mide problemin mi var?
Midem ağrı, ağrıyor, geçiyor, geçiyor, ağrıyor, geçiyor.
Şimdi Ümit Hoca'dan da seninle ilgili bir e, karışım isteriz. Çok güzel sevgili Ümit Aktaş.
Olur, hay hay.
Çok güzel ürünler var, çok doğal ürünler var burada. Birazcık isterseniz soframıza da dönelim. Neler olduğunu anlatalım. Zeytin var. Siz de bugün zeytin kuruyorsunuz. Ee, biraz önce gördüm.
Hı hı.
Ceviz var, Nazilli'ye özel ve kekik var. Kekiğin suyu da var. Burada mide hastalıklarına kekik suyuyla e, şifa bulduklarına inanıyor.
Ha.
E, Nazilli halkı, Kuşçular Köyü'nün e, yaşayan fertleri. E, peynir var. E, tereyağı var. Görüyorsunuz, şu yoğurdu göstereyim size. Şimdi evin en küçük hanımına döneceğim ben. E, Sevican Hanım. Şimdi yoğurdu nasıl yapıyorsunuz bir anlatır mısınız?
Yoğurdu sütü kaynatıyoruz. Az soğudu mu ılık çalıyoruz. Maylıyoruz.
Mayalıyorsunuz. Peki kendi ineklerinizden mi sütlerinizi sağlıyorsunuz?
Kendi ineklerimizden.
Tamamen doğal yani.
Ne güzel. Köy yerinde olunca.
Doğal doğal.
Bunun üzerindeki bu sarılık nedir?
Tere, zeytinyağı.
Zeytinyağı. Görüyorsunuz sevgili Zahide Yetiş, Ümit Aktaş hocam zeytinyağını her şeyde kullanıyorlar. Hatta yoğurdun üzerine bile koymuşlar.
Hmm.
İşte onun için sağlıklı yaşıyorlar.
Yoğurtta bile zeytinyağı tüketimine önem gösteriyorlar, önem veriyorlar.
Evet.
Ee, yine buranın vazgeçilmez Buranın yine vazgeçilmezleri arasında kuru incir. Biliyorsunuz Aydın ve Nazilli bölgesinin özellikle çok meşhur bir ürünüdür. Kuru incir. Kuru incir ömrü uzatır mı?
Bunun uzatır uzatır çok güzel mideye kuvvetli tutar öyle çürük durmaz.
Kaç tane yiyormuş günde Hüseyin amcam?
Bir gün beş ondan yemeli.
Kaç tane yiyorsun günde?
Ben ondan yerim.
on tane.
Ha ya.
Sabah, öğlen, akşam
Ha.
Yumurta kaç tane yiyormuş Sinan?
cebe atıyoruz.
Ha, yani ayağım gelin başını tıkarım bir adama.
Bir, de, bir, bir tane tıkıyoruz ağzımıza.
Ha.
Peki şimdi burada çok güzel köy yumurtası da var. Kaç tane yumurta yiyorsun?
Bir tane, iki tane, üç tane o kadar yerim.
Her gün yer miymiş?
Üç tane de yersin yani.
Ha.
Yumurta sever misin?
Sen severim, severim.
Kendi e, tavuklarınızın yumurtası bunlar.
Tavlamızın yumurtası.
Bak ne güzel işte.
Her gün yiyor musun?
Yiyorsun, yiyorsun.
Her gün.
Her gün yiyoruz.
Sen yiyor musun annem?
Yiyecek tabii ki.
Maşallah.
Yiyor, yiyoruz.
Yumurta. Kaç tane yiyorsun sen günde?
Bir tane, iki tane yiyor.
İki tane falan yiyorsun yani.
Şimdi Sinan.
Peki kaç öğün yemek yiyorsunuz günde?
Bir günde bir sabah, bir öğlen, akşam.
Bir de bir de akşam. Evet sevgili Zahide Yetiş, dinliyorum.
Şimdi iki soru geldi stüdyomuzdan. Bir, hanımefendinin dişleri var mı yok mu onu merak ettiler. doksan dokuz yaşındaki ninemin. Eğer varsa hayretle buradan bir o sesi gelecek herhalde. Maşallah inşallah vardır keşke. E, ikincisi de kaç saat kaçta yatıyorlar, kaçta kalkıyorlar?
Bir gül bakalım, bir gül. Gül bir, dişlerini görelim.
<laughs> Allah hep güldürsün.
Dişlerin kendin orijinal dişin mi?
Dişler.
Dişler o, o, o orijinal değil mi? Evet, görüyorsunuz. Gül bakalım.
Orijinal miymiş? Bir bana baksın bana. Sanki
Maşallah.
Çok gülüyor sevgili teyzem, Fatma teyzem doksan dokuz yaşında.
orijinal mi ya? Değil gibi.
Bir bak şöyle kameraya Zahide Hanım'a bir bak. Bir gül.
Bir gülüver bana, bir gülüver.
Bir gül görelim seni, bir gül.
Bunlar orijinal mi? Yok bu dam, damak değil mi? Şakadanak düşer bayılırım doksan dokuz yaşında dişler böyleyse vallahi maşallah. Maşallah, Allah uzun ömürler versin. Kaç?
Bir soru da ben soracağım. Sinan, kantaron yağı yapıyorlar mı?
Dişler tabii böyle değilmiş, damakmış.
Ha tabii evet.
Onun bilgisini verelim.
Yoksa vallahi burada herkes krize girecekti.
Kantaron yağı yapıyor musunuz?
Heh.
Yapıyor mu?
Yapıyoruz. Var.
Yapıyorsunuz.
Var mı?
Var.
Hadi bir getirsen ablam, biz muhabbetimize devam edelim.
Ha bir getir görelim.
Sevgili Ümit Hocam, kantaron yağı da yapıyorlarmış.
Evet, kantaron yağını özellikle sordum.
Şimdi mutfağa almaya gidiyorlar.
Ha
Birazdan e, gideceğiz. Dolaplarını da açacağız. E,
Hı. Çok güzel.
harika.
dolaplarını da açacağız ve ne var ne yok birlikte dolaplarında onları da merak ediyoruz.
Kanta
Çünkü sadece sabah kahvaltısı değil, bütün öğünlerde çok güzel ürünler yetiştiriyorlar.
kantaron yağını özellikle sordum.
Buyurun, buyurun sevgili hocam.
Kantaron yağını özellikle sordum. Hani az önce midem kötü dedi ya. Her sabah o kendi yaptıkları kantaron yağından içerlerse bir yemek kaşığı aç karnına ne mide ağrısı kalacak ne bir şey kalacak.
Evet.
Ha bak teyzeme tavsiye. Bak ilacı aslında evlerinde belki de kullanmadığı için midesi yanmaya, acımaya devam ediyor.
Evet.
Kantaron yağını getirsin ablam, soralım. Şimdi Sinan, bak şu dünya güzeli teyzem var sol tarafında.
Şimdi Ümit Hocam diyor ki,
Bir sor bakayım ha kaçta yatıp kaçta kalkıyor?
buyurun.
Tabii böyle saniye şey, farklıyla gittiğimiz için.
Evet. Ee, hemen soralım sevgili Ayşe teyze doksan yaşında.
Var.
Kaçta yatıp kaçta kalkıyorsun teyzem?
Akşam yatıp sabahlan kalkıyorum.
Kalkıyorsun tamam.
Saat kaçta?
Yatsı vakti yatıyor, namaz vakti kalkıyor. <laughs>
Altı, altıda mı?
altıda yatıyorsun, beş altı. Kaçta kalkıyor?
Yine beş altıda.
Be, be, beşte mi altıda mı bilmiyorum.
beşte yatıyor, altıda yatıyor. Yine beşte veya altıda kalkıyormuş sevgili Ayşe teyzem. Yaş doksan ama yüzdeki gülücükler hiç eksik olmasın inşallah. Çok da sağlıklı gördüm seni.
Amin.
Bir problem yok herhalde.
Yalnız bir yüzüne yüzüne dikkat ettiniz mi? Kırışık yok ya neredeyse. Değil mi?
Hiçbir problem yok. Çok güzel maşallah.
Yanaklar falan maşallah. Yalnız burada şöyle bir şey var.
Şimdi İbrahim amcamla evli. İbrahim amcam da doksan beş yaşında.
Ha.
Sevgili Zahide Yetiş, bir şey göstermek istiyorum. Ayşe teyzemin parmaklarına bakar mısınız?
Ay.
Elinde yüzüğü de duruyor yani.
Ya pek güzel maşallah.
<laughs> Kaç yıllık evliyiz?
elli beşte evlendik, hesap et yani.
elli beş yılında evlenmişler. Bir ömür kolay değil sevgili Zahide Yetiş.
kırk beş orada, elli beş. Oo maşallah.
altmış yıl.
Sormak istediğin soru var mı Ayşe teyzeye, Fatma teyze, İbrahim amca, Hüseyin amca?
altmış yıldır evli.
Vallahi çok güzel görünüyorlar bir kere. Aslında biz burada neyi öğrendik? Hava kararınca yatıyorlar, hava aydınlanınca kalkıyorlar. Sanki saat mevhumu yokmuş gibi. Sinan, şu kantaron da geleydi, ikinci bölümde kantaron da gelsin, <laughs> tamam mı? Ümit hocamın da söyleyecekleri var. Aha geldi. Heh.
Evet.
Geldi geldi kantaron geldi.
Geldi.
Ha bak.
Kantaron yağı.
İşte o o kıpkırmızı kantaron yağından
Şöyle yo yo elimde dursun. Evet hocam, şimdi sizi can kulağıyla dinliyoruz. Ne yapacağız kantaron yağıyla?
o kıpkırmızı kantaron yağından her sabah aç karnına bir yemek kaşığı içtiği zaman ne mide ağrısı kalacak ne bir şey kalacak birkaç ay sonra. Tam bir şifadır kantaron yağı. Zaten onlar da yara iyileştirmek için kantaron yağı yapıyorlar ve kullanıyorlar. Hmm. Tıpkı elinizin üzerindeki yarayı iyileştirdiği gibi midenizdeki yarayı da kantaron yağı iyileştirir. Dünyanın en kuvvetli yara iyileştiricilerinden bir tanesidir kantaron yağı.
Ne güzel. Şimdi Sinan sana döndüğümüz zaman yani kavga eder, eder herkes ediyordur mutlaka da onlar nasıl çözüm bulmuş? Yani bu sağlıklı yaşamak ruhun da sağlıklı olması demek.
Bir de mutlu olmak gerek.
Tabii mutlu olmak gerek.
Evet.
Bunu nasıl yapıyorlar? Yani evde, bahçede, çayırda, bayırda neyse herkes işinde gücünde ama ruhlarını nasıl korumuşlar?
Evet.
Hani kav- kavgada ya da çok sinirlendiklerinde nasıl sakin olabilmişler?
Evet.
Onu da sor lütfen. Ama şimdi biz çay demleyeceğiz. Sen sorularını hazırla, bizi bekle lütfen. Nazilli'deki teyzelerimize, ninelerimize selam, ellerinden öpüyoruz onları. Maşallah yüz yaşında, doksan dokuz yaşında. Ama dişler takma değil deseydi ben gidecektim burada. <laughs> Peki.